Evet, bu kurtarmaya çalıştığım, kestiğim daha önceki videodaki ikili bambunun teki kurtulabildi. Diğerini böyle bölüp mumlamıştım ama gördüğünüz gibi içi tamamen boş. Su falan da çok kötü kokuyor. Kurtulma imkanı yok. Bu arkadaşların üstlerindeki şunları kesmiştim ve tüplemiştim. Ve görünüyor mu? Evet, görünüyor. Böyle kök attılar. Bir tanesinde daha çok. Artık bundan çıkartıp küçük bir vazoya alacağım bunları. Bu ölen arkadaşın üzerinde de şunlar vardı. Bunlar da gördüğünüz gibi bu tatlı saçakları attılar. Yani şu an bir tanesi ölmüş olsa da 2, 4 tane yeni bambum olacak. Burada bir orkide serası var. Bakalım. Şunlar artık çok kötü kokmaya başladığı için video çekeyim öyle atayım diye bekletiyordum. Bu arkadaşlar atılacak, kurtulmadı. Mum da işe yaramadı. Hatta şöyle göstereyim. İçleri, kokusu daha da arttı. Böyle boşaldı, çok kötü durumda. Evet, tüplerden çıkartırken de göstermek istedim. Nedense bunların suyumun olacağını hesap etmemişim, doldurmuştum. Bu kestiğim küçük arkadaşlar bu kadar kök yapmışlar. Tüpleri gene saklayacağım. Belki diğerlerinden gene filiz verir, bir şey olur. Bu epey uzadı bu arada. Bir tanesi gerçi zaten büyüktü ama. Yaşayabilecek kadar kökü var. Ve bunlar da en son az önce öldüğünü gösterdiğim arkadaşın şeyleri, filizleri. Böyle minnoş tatlı şeyleri var. Dördünü de bir araya koyuyorum. Daha çok su olsun ve daha çabuk büyüsünler diye. Bir bambum öldü. İki bambum vardı ofiste. Ve 4 tane küçük. Bir tane de şu gördüğünüz eski büyük bambum var. Bakalım bunlar ne kadar yaşayacak. Bugün ayın 7'si, 7 Nisan bugün. Bakalım ne kadar dayanacaklar, yaşayacaklar mı, ömürleri nasıl olacak?